Selam arkadaşlar. Arabamı göstermek istedim. Dacia Sandero Stepway 2022 model. Bu arabayı 3,5 senedir kullanıyorum. Biraz sonra tecrübelerimi aktaracağım. Önce bilgilerden biraz bahsedeyim. Bagaj hacmi 328 litre. Gördüğünüz gibi gayet yeterli. Bunlar benim çalışma şeylerim, çantalarım. Arka koltukta yeterince geniş. Yani 2 metre değilseniz bayağı yer var yani. İçine geçtiğimizde şöyle bir malzeme bizi karşılıyor. Şurada halı gibi bir şey var. Yani böyle şey işte halı tarzında şey yapmışlar. Aynı malzemeden bunlarda da var. Ama onun dışında gördüğünüz her yer tabii ki sert plastik. Ama normal. Sonuçta pahalı bir araba değil bu. Koltukları güzel. Koltukları hem görünüşü güzel hem de şu yan kavramaları güzel. Ya sağa sola kaymıyorsunuz. Onun dışında arabada şey var. Bu radyo telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. CarPlay. Şuradaki şurada bir şey var. Onu sokuyorsunuz. Bunu telefonunuza bağladığınız mı CarPlay de var. Araba 110 pardon 100 PS. 100 PS. Bu bendeki gazlı versiyonu. Normal sat benzin olanı da var. Bu arada sadece benzinli aldığınızda otomatik de alabiliyorsunuz. Benimki gazlı olduğu için normal manuel. Çünkü gazlı aldığınızda otomatik alamıyorsunuz. Öyle bir durum var. Sadece benim bakın 67.948 kilometre gitmişim. 2-3 gündür kullanıyorum. 260 kilometrede yakıtı gösterecektim size. 260 kilometre gitmişim 2-3 günde. 9.9 litre. Bu gene iyi bir değer. Çünkü 2 gündür trafiği az olan yerlerde kullanıyorum. Ama mesela sıkışık trafiklerde şehir içlerine falan gittim mi bu 10.5, 11, 11.5 litreye kadar bulabiliyor yani. Bir de hayal kırıklığına uğradığım konu o. Ben daha az yakar diye düşünmüştüm. Arkadaşlar dediğim gibi yakıttan memnun değilim. Bir de bu arabanın şöyle bir gıcık olduğum bir tarafı var. Aküsü, mesela aküsü iyi olduğu halde Akü göstergesi devamlı şey gösteriyor. Mesela motoru kapattınız diyelim ki 30 saniye bir radyoyu açsanız hemen şey gösteriyor. İşte akü zayıfladı, motoru çalıştırın. Almanca yazıyor tabii. Motoru çalıştır, akü zayıfladı falan diye yazıyor. Oysa ki akü iyi yani, hemen çalışıyor araba. Yani o konuda o öndeki gösterge akü konusunda çok yani pimpirikli mi diyeyim ne diyeyim yani çok şey yapıyor. Hemen akü konusunda uyarıyor falan. Uyarmasına gerek olmadığı halde. Onun dışında burada Dacia'ya bakıma gösterirseniz önce fiyat sorun kesinlikle. Ben inspeksiyona Dacia'ya verdiğimde 1000 euro ödedim. Yani onu gerçekten sonradan pişman oldum yani. Başka yere yapsam 400-500'den fazla vermezdim. Ona da dikkat edin yani. Yani Dacia'da yapacaksanız önce bir fiyat sorun. Ne söyleyecektim ya? Bir şey daha vardı aklımda. Ha tamam. 25.000 kilometrede arabanın turbosu bozuldu. Ben de garanti olduğu için tabii onu bedavaya yaptırdım ama onu da demiş olayım yani 25.000'de bende turbo bozuldu. Tabii herkeste olacak diye bir kaydı yok da yani ben de öyle bir şey oldu işte. Ya onun dışında arabadan memnunum. 60-70 bine dayandı. İşte bir kere de izne gittim geldim bundan. Trabzon'a gittim geldim. Neredeyse 8-9-10 bin kilometre gittim. Gayet de güzel gittim yani. PS'i beygiri 100 beygir sadece ama arabanın ağırlığı zaten hafif olduğu için sanırım 1.2 ton, 1200 kilo olması lazım arabanın ağırlığı. O yüzden o 100 beygir yetiyor yani özellikle şehir içi kullanımlarda. Ya otobanda da kalkıp da çok yarış yapmayacaksanız yetiyor yani. Ben dediğim gibi gittim geldim izne. Bir sıkıntı yaşamadım. Hem de bir sürü eşya vardı arabada. Arkası hep doluydu. Ya bu sene de izne bundan gitmeyi düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Kısa bir tanıtım yapmak istedim arabamla ilgili. Dediğim gibi 3,5 senedir ben de araba sıfır almıştım bunu. Ha, fiyatını da söyleyeyim. Fiyatını alırken 15.000'e aldım. Tabii vade farkı falan 16.000'e geldi. Ben işte taksitten aldım. Hala taksitlerini ödüyorum. 4 sene yapmıştım taksiti. İşte az kaldı taksit bitmesine. Kısaca böyle arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.